Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir hayvanat bahçesi vloguna hoş geldiniz arkadaşlar. Burası İzmir Doğal Yaşam Parkı arkadaşlar. Bizim şeyimize çok yakın evimize. O yüzden buraya tavsiye ettik. Şimdi arkadaşlar şu an girişteyiz. Şimdi benim e, kardeşim annem de girecek. Ondan sonra geçeceğiz. Hadi anne. Biz buradayız.
Buradasınız. Burası park hemen ya. Aslanlar, kaplanlar çok yakın bak burada aslanlar.
Ha, ben yanlış hesapladım o zaman. Ha, şurada.
Flamingo uzak, fil uzak, yılanlar var.
Tamam anne, hadi şuradan gidip aslanlara gidelim bir hadi. Hadi. Evet, haydi gidelim o zaman. Let's go.
Şuradan şuradan.
Aslan, kaplan, puma'ya gidiyoruz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar aslan, kaplan ve puma ile karşılaşacağız.
Ay şurada bir yer var.
Burada bir hayvan olacak. Gidelim bakalım.
Puma, puma.
Oy arkadaşlar kaplana geldik. Şuradaki kaplanı görüyor musunuz? Çok güzel. Ben arkadaşlar aslana geldik. Şurada bakın. Çok güzeller ya. Var mı başka? Yok herhalde. Neyse. Şuradan gidelim hadi. Şu an arkadaşlar yürüyoruz. Çeşitli çeşitli hayvanlar gördük ama daha çok fazla göreceğiz. Yılan gibi şeyler de göreceğiz. Hadi bakalım.
Oha çita.
İlerleyelim.
Çita kaplan falan.
Bakın arkadaşlar şurada bir balık var. Görüyor musunuz?
Ay oha dev gibi.
Çok büyük, evet. Çünkü şu an hayvanat bahçesinde büyük ihtimalle yasal olmayan, hani bilerek burada tutulmayan, saklanan, kamufle olan bir balık. Ve arkadaşlar geldik, buradan kaplana bakılıyor.
Kaplana tekrar gel.
He, bak buradan aslanı çok yakından göreceğiz. Şurada aslanı çok yakından görme var arkadaşlar, bakın.
Kız aslan.
Bakın şurada bir tane e, kız dişi var.
Anne.
Dişi.
Kırksız.
Çok güzel ya.
Şurada bir tane daha var.
Oturdu oraya. Aynen, bir de şurada var bak, yat, yatıyor.
Şurada bir tane daha var ağacın arkasında.
Yatıyor şurada. Şurada bak. Şurada. Şöyle tabii. Ben de tam göremiyorum, neyse. Hadi gelin diğer hayvanlara. Kaplan vücudunda kaç tane kemik vardır? Bir kaplan vücudunda dört yüz otuz iki tane kemik varmış. Vay anasını be. Arkadaşlar baktık. Yürüyoruz. Daha farklı bir tarafa gidiyoruz. Bu sefer daha demin o daha deminin aslanı gördüğümüz yerin önünden geçiyoruz. Evet. Şu an benim gördüğüm alanda farklı bir hayvan yok. Neyse yürüyelim biraz. Ha bu arada arkadaşlar eğer videomuzun burasına kadar izlediyseniz bu kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar biz diğer hayvana geçelim o zaman. Arkadaşlar bakın aslanlara daha çok yaklaştık. Çok yakın, çok güzel. Şu ana kadar daha demin bir aslanın en yakından gördük.
Cama saldırıyor.
Görebileceğimiz en yakın mesafeden gördük.
Şuradan bir dönelim mi ya?
Burada yani şurada pumalar var.
Ay şurada tropikler yer.
Pumalar aynen tropikal alana gireceğiz arkadaşlar. Burada yılanlar, böcekler, sinekler, kurbağalar, bu tarz her şey var.
Hem burada daha çok küçük hayvanlar var. Küçük boylu.
Ya küçük değil de böyle hani bakın böyle şey gibi olur, böyle yılan olur ya böyle. Böyle hani böyle Ee, nasıl anlatsam, hani ormanda gezinirken böyle bir anda gelip kıt diye sokar.
Orta boy, küçük boy.
Onun gibi hayvanlar. Kurbağa, yılan gibi hayvanlar. Şu an arkadaşlar burada biraz fazla insan var. Biz girelim torbi şeyin içine. O tropikal alanın içine. Sonra ben başlayacağım videoya. Şu an arkadaşlar giriyoruz. Ay. Çok tropikal ya. Kokusu çok garip Doruk. Aa, e, biraz fazla kalabalık olabilir. Neyse arkadaşlar biz bir hayvanların olduğu yere gidelim. Orada ben bir başlatacağım. Arkadaşlar burası çok tropikal. Etrafa bakın abi. Çok serin. Şu an kafama kurbağa zıplayacak gibi hissediyorum. Kafama kurbağa zıplayacak gibi hissediyorum.
Hayır olmaz.
Hala bir hayvan yok arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar timsah gördük. Artık bayılmış mı ölmüş mü belli değil. Öyle gibi yatıyor vallahi. Öyle gibi yatıyor. Şu an, şu an arkadaşlar yılanlara geldik. Aa bu yılan değil, şuna bakın.
Kur.
Abi çok iyi ya. Çok iyi. Arkadaşlar tarantula var. İğrenç. Arkadaşlar suyun içinde. Suyun içinde. Burası çok kalabalık ama ya. Aa, burada bir tane küçük, burada bir tane de beyaz küçük. Sonra burada var mı? Ha, burada bir tane bir tane daha dev var.
Beyaz büyük.
Burada arkadaşlar bakın şurada çok güzel. Ağaçta şöyle dolanmış. Başka bir de burada var. Şurada bir tane sarılmış, gördünüz mü? Kıpırdıyor. Durdu. Arkadaşlar etrafta bir tur dolaştık. Hala tropikal alandayız. Şimdi bu şimdi ortadan gidiyoruz. Timsah yakından göreceğiz. Ondan sonra başka bir hayvan yok tahmin ettiğim kadarıyla. Ondan hayır hayır.
Var ya papağan.
Ha gördük ya. Babanların sesini duyduk ama görmedik. Evet timsah yakınlaştık. Bakın gösteriyorum. Bakın arkadaşlar şuradan. Durun şu camlardan bakalım. Arkadaşlar herkesin bildiği mavi bahçede bile olan balıklar yani. Başka bir bok yok. Şuna bak oğlum, çok büyük. Şurada timsah var yani. Böyle. Arkadaşlar papağancıklar. Çok tatlılar. Allah. Korktum. Şu an arkadaşlar bu kelimeyi gördük.
Ağacın rengini almış.
Burada farklı bir tane var. Şu an arkadaşlar tropikal alanımız bitti. Gayet güzeldi yılanlar beni bazıları çok korkuttu hele. O devler falan. Şu an gidiyoruz, yeni hayvanlar göreceğiz inşallah. Zürafa mıdır, zebra mıdır, ayı mıdır ne göreceğimizi bilmiyorum. Çünkü harita aklımda değil. Neyse hadi bakalım gidiyoruz Allah. Aa fillere geldik. Tam tam durduracaktım. Fillere geldik. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar burada bir tane.
Bir de şurada var. Ta. Aa, şurada bir tane bebiş var. Şurada bir tane büyük var. Şurada bir tane var. Evet arkadaşlar. Filler de bitti. Bu şekilde kısa kısa geçiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar tahminim şu an arkadaşlar tahminimizce böyle zürafa, zebra, sonra deve kuşu gibi hayvanların olduğu yere gidiyoruz. Çünkü orada hani Afrika savanı yazıyordu. İnşallah. E maymunların olduğu yer aynı yere çıkıyor. Bak oraya gidiyor. Sola dönmeyecek miyiz? Aynen arkadaşlar, maymunlar oradan. Diyor da maymunlara bakmadık. De bilmiyorum, belki döneriz vaktimiz kalırsa ama fazla vaktimiz kalmadı. kırk dakikamız falan kaldı. kırk dakika içinde
Ya ben Pak Power'a çok üzülüyorum ya.
ben ben ne kadar video çekebilirsem çekeceğim. Arkadaşlar Afrika savanı, yani hani o zebra gibi hayvanlar, papağanlar, kuşlar, bir de sırtlanlar, ayılar, kurtlar. Çok güzel arkadaşlar, hadi gidelim.
Biraz saldırmaya başladı şuradan bir ayı.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah doğru ve güzel bir yere gidiyoruzdur. Arkadaşlar sırtlan, ayı ve kurta bakıyoruz. Hadi bakalım ilk hangisi gelecek. Şurada arkadaşlar sırtlan var da ışıktan gözükmüyor. He, vaşak o zaman.
Nerede be vaşak?
Şurada bakın arkadaşlar. Şurada nasıl gözükecek ki? Gözükmüyor anasını. Bakın arkadaşlar şurada sırtı dönük bize.
Vaşak bu vaşak.
Oturuyor işte o. Başla başla. Başla. Arkadaşlar kurtları gördüm bakın. Of, çok güzel hayvanlar.
Ön arkadan bir tane geçti büyük.
Bak güzeller. E şimdi o zaman ayı göreceğiz değil mi? Hadi gidelim ayıya. Şurada ayı var, bir de ayının yere kurt girmiş. Bak kurt şurada. Bakın şurada arkadaşlar. O ayının olduğu yerde kurt var. İnşallah bunlar birbirini yemez. Şu an e, garip yollardan iniyoruz. Yani <clears throat> bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yoksa Afrika savanına ta dönecektik. Yani Afrika savanıyla maymun aynı yere döndürüyor. Hadi gidelim o zaman. Let's go. Arkadaşlar giderken bakın ne gördük, böyle garip grup.
Kardeşim. Aa bak şu şey bak.
Beni duyuyor musunuz?
Şu boynuzlu olan şey alfa.
Beni duyuyor musunuz?
Boynuzlu olan alfa.
Aynen bak bence de. Şu alfa gibi, diğerleri bebişleri. Neyse hadi gelin o zaman Afrika savanı veya maymunlara. Ve işte deve kuşları. Gel bakayım buraya gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Ay yaklaştı.
Gel deve kuşum. Harbiden ama devmiş ha.
Bu sağır mı? Aa anne bak kuluçkaya yattı. Şu yumurtaların üstüne yattı. Anne kuluçkaya yattı. Evet yumurta vardı altında. Hadi neyse diğer hayvanlara var tabii. Gel buraya.
Mehmet kanka.
Çok tatlı. Gene gidiyor.
Böyle, böyle.
Bu mal.
Abi bir tane daha geliyor.
Ha bir tane daha geliyor.
Abisi.
Hepsi geliyor.
Abi ne? Böyle dedim.
Danini dan dan danini dan dan danini dan dan danini dan dan. Çok tatlılar. Bir he bu şey olabilir mi?
Tavuk kuşu.
On tavus kuşu muydu?
Abi ne olduğu bilinmeyen bir, bir şey kuşu. Şuna bak, bir şey yiyor, ne yiyor? Harbiden lan saman yiyor. Saman gibi bir şey yiyor. De asıl bu ördekleri nasıl yemiyor onu merak ettim. Bakın. Bu da kaplumbağalar, kuğular, kazlar hep beraber yaşıyorlar. Bak su aygırlarına şurada bakılacak. Hani orada bir tane daha deniz gibi bir şey var. Hadi yine oraya gidelim. Şu an arkadaşlar, şu an arkadaşlar biz şey yaptık. En son hipopotamlardan çıktık. Birazcık işte parkur yaptık. İşte yani kardeşim falan istedi. Oyun alanında biraz oyun oynadık arkadaşlar. Şu an işte geziniyoruz. Hayvan varsa hayvanları tekrardan çekeceğiz ve gör izleyeceğiz veya bakacağız. Burada böyle şelale gibi bir şey var. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Herhalde bunlar artık son hayvanlarımız olur. Hadi bakın arkadaşlar ve anons ediliyor artık. Çıkın yavaştan diyor. Kuduz, kunduz. Bu kunduz muydu, kuduz muydu? Bak şurada. Ha şu büyük dişli olan. Ay, ha kapibara. Harbiden kapibara, kapibara. Bakın arkadaşlar kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Kapibara. Ve arkadaşlar kapibara da görmedik demeyiz artık. Kapibara da gördük. Yine gidiyoruz bakalım karşımıza hayvan çıkarsa, çıkmazsa son hayvanımıza. Çok tatlılar ya, çok tatlılar, çok tatlı. Şu an arkadaşlar Kuati diye bir hayvanın yerine geldik. Şurada kuyruğu var, girdi içeri.
Mara. Abi mara mara mara.
Şöyle bir hayvan var. Biz tipini göremedik de. Şöyle Kuati denilen garip bir hayvanmış. Bir de burada şimdi yeni yeni hayvanlar. Kuati, Mara. Şimdi bakın şu Mara'ya bakalım. Bakın arkadaşlar şurada. Görüyor musunuz? Şurada bir tane var. Başka nerede var?
İki, üç tane.
Nerede var? Ha, şurada var işte. Şu an arkadaşlar açıkta bir tavus kuşu gördüm. Anne sevsen mi? Saldırı falan. Arkadaşlar. Otluk yiyor. Neyse sana afiyet olsun. Boş bir yuva. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Öylesine bir yuva yapmışlar. Ve arkadaşlar koskoca İzmir Doğal Yaşam Parkı sonuna geldik arkadaşlar. Şu an çıkıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.